Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında İstanbul'dayız. Burası İstanbul mu derseniz gerçekten ama gerçekten İstanbul. Tabii ki İstanbul çok yoğun bir nüfusa sahip ama biz yeşillikler içerisindeyiz. Türkiye'nin en kaliteli çiçeklerini, en kaliteli orta boy çiçek ağaçları mı denir artık, süs bitkileri mi denir, ne derseniz deyin, onları üreten, aynı zamanda hem Türkiye'de hem de Avrupa'da ve dünyada tükettiren Emre abimle birlikteyiz. Emre abi çok şanslısın.
Estağfurullah.
Neden diyeceksin?
Buyurun.
Bir abi yeşilliklerin içerisindesin. Bin bir çeşit mi desem, on bin çeşit mi desem, boy boy çiçekler var. Biraz abi önce çiçekten bahsedelim. Çiçek nedir Emre abi? Emre abi seviyorum çünkü kilolarımız yakın değerli dostlarımız.
Çiçek dediğimiz insana verdiğin sevgiyi almaz ama çiçeğe verdiğin sevgiyi bir şekilde sana geri verir. Hem karşılık vermez, karşılıksız sever.
Çiçek.
Aynen öyle.
Su vermesek de mi abi?
Ee, onlara bakacaksın. Bakmadan çocuğuna sen bakmadan ondan sonra sana bir şey veriyor mu? Vermiyor. Sen de ona bakacaksın, dilini anlayacaksın, okşayacaksın, şarkı dinleteceksin. Bunları yapacaksın ki o da sana güzelliğini, en güzel kısmını versin.
Abi şimdi çiçek bakım ister.
Tabii.
Doğru mu?
Doğrudur.
Hassastır, narindir abi.
Aynen. Aynen.
Evet abi, mesela bu çiçek ne abi?
Bu kroton dediğimiz bir çiçek. Güneşi bol gördüğü zaman renkleniyor. Kışın ise ondan sonra renkleri yeşile dönüyor. Yani atmosferine göre bütün bitkiler farklılıklar, e, özellikleri vardır. Işık alırsa başka bir şeydir. Gölgede kaldığı zaman başka bir şeydir. İşte bunları anne hani derler ya, kırar hemen su soktuğu zaman büyür. İşte o insanlar bunun lisanından, bunun hayatından, ruhundan anlayanlar bunu büyütmesini de şey yapmasını da çok seviyorlar.
Abi burada şimdi Türkiye'nin en büyüğü desek yeri midir?
Hemen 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 tabii ki ondan sonra ama metrekare olarak ondan sonra ve çeşit olarak bir serada bulunacak Türkiye'deki en kapsamlı seralardan biridir.
Rakipleriniz mutlaka vardır ama.
Modern Avrupa'yı ve ondan sonra tamamen teknolojik seralardır. Kapakları olsun, havalandırması olsun, her şeyinle e, tamamen teknolojik seradır.
Emre abi şunu soracağım ben şimdi, bu çiçeklerin kimisi güneşi sever, kimisi soğuğu sever, kimisi serini sever, kimisi yağmuru sever.
Evet. Evet.
Bu kadar çiçeği bir arada nasıl aynı anda barındırıp da muhafaza ediyorsunuz, canlı kalmasını sağlıyorsunuz?
Bir kere bunların hepsinin muhafaza kalması için buradaki tamamen bu seralar teknolojik olduğu için güneş çıktığı zaman üstündeki perdelerin kapanması, gölgelenmesi, ışık ihtiyacı olduğu zaman perdelerin açılması, bu çatının olduğu gibi suyunu mesela altında su depoları vardır. Oralara giderler. Yağmur suyu en natürel ve en iyi işlenebilir sudur.
Peki abi, tabii üç dört kuşaktır bu işi yapan Türkiye'deki en eskilerdensiniz.
Evet.
Soy isim de zaten Okul, Emre Okul. Bu işin okuluyuz diyebiliyor musun abi?
Ee, estağfurullah ama alaylı olarak yetiştiyiz. Babadan meslek, ondan sonra üçüncü kuşağımızda bu mesleğin içerisindeyiz. En kapsamlı ve en eski firma bin dokuz yüz kırk altıdan beri biz bu mesleğin içerisinde olan bir aileyiz.
Şimdi tabii şehrin de aslında içindesiniz, ortasındasınız.
Evet, Sancaktepe'de ondan sonra bir merkezimiz burası.
Burada herkes gelip alabiliyor mu? Yani toptancılık.
Herkes kendisi, tabii tabii toptancının şeyleri ayrı ama perakende olarak ondan sonra her türlü sunumumuzu burada yapabiliyoruz. İsteyen istediğini alabiliyor buradan.
Buraya gelmenin avantajı ne Emre abi? Yani bir normal bir vatandaş geldi, buldu sizi.
Evet. Hem ondan sonra bir kere canlı, burası devamlı çok hızlı sirkülasyonu olan ve devamlı fresh malı bulabileceği bir ortam. Çünkü buradaki çeşit, buradaki çeşitleme kolay kolay hiçbir yerde bulamaz. En ufak bitkisinden salon bitkisine, otellerine, e, düşünün her tarafa kullanacağı bitkiyi bir arada görebileceği bir nokta. En ufak kaktüsünden tutun en büyük e, üç metre, beş metre olan bitkiyi de görebileceği bir ortam.
Emre abi burada yalnız kaç çeşit var abi dediğin gibi. Yani üç santimlik çiçekten beş metrelik çiçeğe kadar abi.
Aynen. Askılısı var, sarmaşığı var, ondan sonra osteralar ve biraz da artık çiçek modaya döndü. İnsanlar bir eskiden babaannelerimiz, anneannelerimizin olanlar, kauçuklar mesela burada gördüğünüz eskiden e, vardı, sonra bir dönem durdu ama şimdi ise ondan sonra tekrar gündeme gelerek evlerde hem dayanıklı monstera dediğimiz işte deve tabanları, Türkçesi monstera.
Ne abi bu? Muslera mı? Mostera, Muslera zannettim abi, Galatasaray kalecisi.
<laughs> Bu şu an kökleri burada gördüğünüz gibi dıştan gidiyor.
Bu ne abi? Bunun kökü nere abi?
İçte de var, dışta da. Çok dayanıklı, çok dekoratif. Şu an en revaçta olanlardan biri de budur.
Burada da aslında bütün dünya çiçeklerini yakalamaya çalışıyorsun.
Hemen hemen. Aynen. Biz de çünkü yurt dışında devamlı Hollanda'yla olsun diğer ülkelerle bunlarla görüşerek oranın en kalitelisi, en şeylisi bitkilerini alarak insanlara burada sunum yapmak istiyoruz. Çünkü artık insanlar, e, tüketiciler çünkü her yerde yurt dışına gittikleri için biz bunu da istiyoruz, şunu da istiyoruz dediği zaman bunları onlara doyurabilmek için hepsinden çeşitleri artık Türkiye'ye getirebiliyoruz.
Emre abi şimdi insan kendine iyi bakmazsa değerli dostlarımız hastalanıyor biliyorsunuz, Allah göstermesin. Veya hayvanların aşısını zamanında yaptırmazsınız, soğuğuna sıcağına yiyeceğine dikkat etmezsin biliyorsunuz. Çiçekte de iyi bakarsan yaşıyor, iyi bakmazsan
Aynen. Aynen, aynen. Şu gördüğünüz mesela çok değerli bir sikastır. Ondan sonra sikas dediğimiz bu çok değerli bir bitkidir.
sıkastır.
Ve ondan sonra e, her sene bir yaprak açar mesela. Kolay kolay bozulmaz. E, Büyüdükçe, boylandıkça kıymeti artar. Şu gördüğünüz, basitte gördüğünüz en aşağı sekiz on yaşında bir bitkidir.
Bu arkadaş.
Aynen öyle.
Peki Emre abi sen bunların hepsinin aklında nasıl tutuyorsun? Yani burada aşağı yukarı on bin çi- çiçek var.
E işte biz de bunun içinde, onun, onun içinde yatıp kalktığımız için evladının nasıl gittiğini, ne yaptığını, nereye gideceğini bildiğin gibi biz de bunun nereye gidebileceğini ne yapacağız?
Ya beş tane evladını... Ama on bin abi yani on bin ya.
Ama işte tabii ki biz de bazen yetişik şey yapamıyoruz. Onun için peyzaj mimarlarımız olsun, ziraat mühendislerimiz olsun. Bunlarla ondan sonra bu eksikliklerimizi tamamlıyoruz. Çünkü artık gen teknolojisiyle yeni türler ortaya çıkıyor. Ve bunlar çıktığı zaman bunlar da e, e, daha çok ondan sonra insanların sevdiği. Mesela şimdi size Monstera'yı gösterdim. Size şimdi mesela enteresan bir şey daha göstereyim. Yeni ondan sonra genleriyle oynanıp dikkat ederseniz yaprağının ortası şurada gördüğünüz gibi artık delik delik değişik bir tür ortaya çıkardılar mesela. Artık bunlarla da genlerle oynanıp yeni türler ortaya çıkarıyorlar. Yeni türlere çıkmak için de aslına dönüp oradan çıkarıyorlar.
Abi şimdi çiçek denince de akla şimdi bahçe çiçekleri ayrı, belki büyük çiçekler var. Hani bahçıvanların ilgilenmesi gerekiyor ya da çok iyi bilenler.
Evet, aynen.
Ama abi ev çiçeklerinde kadının elinden geçiyor. Bir, kadınların çiçeklere nasıl bakması lazım?
Aynen öyle.
İki, erkekler de artık bu işe yavaş yavaş el atmaları mı lazım? Ben hiç anlamam. Nasıl olacak bu iş?
Erkekler artık atmaya başladı. Pandemiden sonra da e, e, evde ya hanımla uğraşacak ya çiçekle uğraşacak. Erkekler artık problem olmasın diye çiçekle uğraşmaya başladı. Onun için de <laughs> aynen, çünkü e, reaksiyonunu gösteriyor.
Nazlı var dili yok diye.
Erkek, erkek çünkü gerçekten profesyonelleşen e, bir sürü insanlar oldu. Yani esas uğraşı başka bir şey, tekstilci, ama artık çiçeğe bir önem veriyor. İşte çünkü onun içerisinden bir yaprağın çıkması, onun bir çiçeğinin açması, onun için ondan sonra bir mutluluk, bizim için de bir mutluluk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.